Set üç yüz kırk dördün çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Durgun sudaki hızı saatte kırk beş kilometre olan kayık, akıntı hızı beş kilometre olan bir nehirde belli bir süre gidiyor. Hiç durmadan başladığı yere geri dönüyor. Gidiş dönüş dokuz saat sürdüğüne göre kayığın toplam aldığı mesafe ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar e, hızı kırk beşmiş, akıntı hızı beşmiş. Şimdi mantıken bunun akıntıya karşı yüzerken hızı kırk olacak. Akıntıyı destek alarak yüzerse hızı arkadaşlar elli olacak. Şimdi mantıken ya ben burada hızlıca görüyorum bu arada ama şöyle yani aslında mantığı. kırk ile x saatte giderse elli ile dokuz eksi dokuz eksi x saatte gider. Çünkü toplam dokuz eksi x saatte gider. Ama buna ne gerek var? Yani bunu beş ile çarpıp bunu dört ile çarpacağım. Belli zaten bu. Yani toplamda burası ne olacak? Burası da iki yüz oldu. Burası da iki yüz oldu gördüğünüz üzere. Kayığın toplam aldığı mesafe nedir arkadaşlar? iki yüz gitmiş, iki yüz dönmüş. dört yüz almıştır arkadaşlar. Kayığın mesafesi dört yüz oluyor. Bu durumda diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Akıntı hızı sekiz kilometre bölü saat olan bir nehirde bir kayık akıntıya karşı x saatte aldığı yolu dönüşte iki saat daha erken alıyor diyor. Kayığın durgun sudaki hızı yirmi kilometre bölü saat olduğuna göre nehir kaç? Şimdi arkadaşlar yirmi ile sekiz eklersek yirmi sekiz olacak hızı. Geri dönerken de arkadaşlar hızı on iki olacak. Şimdi bakın yirmi sekiz ile x saatte alıyorsa on iki x artı iki saatte, iki saat daha geç kalıyormuş, alıyormuş arkadaşlar. Bunların ikisini birbirine eşitliyoruz. Hemen ne oldu? yirmi sekiz x eşittir on iki x artı yirmi dört. Bunu bu tarafa attık. on altı x eşittir yirmi dört. on altı x eşittir yirmi dört. Her tarafı on altıya böldüğümüz zaman x buradan ne oldu? yirmi dört bölü on altı yani üç bölü iki oldu. E yol neydi arkadaşlar? Yol. Nehirde yol yirmi sekiz x'i doğru değil mi? O zaman yirmi sekiz çarpı x de üç bölü iki. O zaman bunu ikiye böldüğümüz zaman on dört. on dört ile üç çarptığımız zaman kırk iki kilometre yol almış nehirde oluyor diyebiliriz. A adasında bulunan Metin Bey üç saat sürecek bir iş toplantısı için B adasına gidip görüşmeden hemen sonra A adasına geri dönecektir. Metin Bey ortalama seksen kilometre hızla giden özel yatıyla saat altıda yola çıkmıştır. A adası ile B adasındaki ise akıntı A'dan B'ye doğru. Bakın burası A. Şöyle. Burası A. Şurası B. Akıntı bu yöne doğru arkadaşlar. Neymiş? yirmiymiş. Şimdi bizim vatandaş buradan seksenle yola çıkmış. Şimdi yirmi de onu destekliyor. Yani hızı ne oldu bunun? Hızı en başta yüzmüş. Şimdi yüz de diyor. Evet. Dönüş yolunda da yüz kilometre ile geçiyor. Şimdi dönüşte de yüzde dönüyor ya. Ama hız akıntıya karşı o zaman hızı ne oluyor? Hızı bu sefer seksen oluyor. Şimdi yüz ile gidiyor, seksen ile dönüyor. Peki. Şimdi arkadaşlar bakın saat altıda yola çıkmış. on sekiz sıfır sıfırda A adasında olmayı planlamış. Arada da üç saatlik görüşmesi varmış. Şimdi bu aradaki saat farkı kaç saat fark var arkadaşlar? on iki saat var. Şimdi on iki saat var. E üç saati de görüşme yolda değil. dokuz saat. Şimdi dokuz saatin belli bir kısmında yüzle gidecek, belli bir kısmında seksenle gidecek. Aynı yolu alacak. Şimdi arkadaşlar az önce ilk soruda olduğu gibi ben bunu buna x saatte, buna da dokuz eksi x saatte yazarım ama ne gerek var? Yani burada hemen görürüm bakın. dokuz saatin belli ki beş saati bununla, dört saati bununla gidecek ki aldığı yol burada da dört yüz olacak. Burada da dört yüz olacak. O zaman A ile B arasındaki yol arkadaşlar dört yüzmüş.
Evet. B adasında iş görüşmesi iki saat uzaması üzerine. Hmm. Şimdi öncelikle, öncelikle dört saatte varıyor ilk olarak. Saat kaçtı? Saat altı. dört saat sonra saat on oldu. Görüşmesi üç saat sürecekti. iki saat sonra beş saat, yani on beş oldu saat. beş saat görüşme sürdü. on beş sıfır sıfırda yola çıkıyor. Ve hızı yüz yirmi ile, yani hızı yüzde değil yüz yirmi ile gidiyor bakın arkadaşlar. Hızı yüz yirmi. E yirmi de bunu engelliyor. Hızı ne oldu o zaman? yüz oldu. E yüzü de neyi alacak? dört yüzlük yolu alacak. dört yüz bölü yüzden de dört saatte alacak. on beş sıfır sıfır dört saatte yolu alacak. on dokuz sıfır sıfırda varmış olacak arkadaşlar adaya. Evet, bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.